Elimi öp.
Dur.
Vereceksin, alacağını. Bak bak hani borsayı patlat.
Şimdi ilk önce elimi öpecek ama gel Filiz elimi öptür, yoksa para yok.
He.
Gel annem gel gel.
Öp bakayım dayı.
Gel annem dayının elini.
Aferin.
Oh.
Al bakalım.
Al annem.
Zoomlayayım orayı.
Evet Ömerciğim.
Alacak yere.
Aferin Ömer.
Hadi ama gülme.
Aferin kızım.
Anlayamadık çocuğun elinden gitti.
Aferin dayının bitiki. Aferin dayının bitiki. Al bakayım. Aferin kızım. Sen kızım olduğun için bir daha öpüyorsun.
Ömer, Ömer. Ömer peşime geliyor.
Al.
Ömer peşime gel.
Canım iyi gel.
Gel buraya.
Aslan dayım.
Aslan dayım.
Al. Bir de bundan öp. Tamam şimdi gidebilirsin.
Gel buraya.
Tamam.